<laughs> Scarlett bu sana gelsin.
Nemo, sound off! Whoa! A double cannon!
Johnny ile ilgili... Abi Johnny kral adamdır, ne diyorsa doğrudur ya. Johnny ne diyorsa doğrudur. Ama yok şey değil bak, Johnny benim en sevdiğim caster yani. Ya bu şekilde üstüne alınması da üzücü oldu yani, hiç böyle bir olayların yaşanmasını istemezdim yani. Biraz o konuda üzüldüm bak. O konuda Johnny abimizin üzülmesine ben de üzüldüm. Böyle düşünmesine. Bu yani. Johnny kraldır, ötesi yoktur. Okey, not bad. Kayısılar durursa all-in atabiliriz. Hı. Şuna şuna şuna. Güzel. Tristana difference yaptık orada biraz. Ben mid'e gideceğim. Hı. Brown flash'ı varmış aslında da. Bence mid'e dive atmalıyız. Nice. O kadar roam attık. Kai'Sa'yla hala yakın CS'siz. Asıl olay burada. Burada bitiyor olay. Roam atarsın ama CS'ini de kaybetmeyeceksin. Scarlett LOL 149 izleyiciyle baskın yapıyor. Gerçekten şaşırdım bu arada. Vallahi helal olsun. Büyük cesaret. Teşekkür ederim. Linç ekibine katılırsın diye düşünüyordum Scarlett. Scarlett linç ekibine katılmadı. Teşekkür ederim bu cesaretin için. Bak Scarlett'e de sallamıştım bir ara. <laughs> Herkese de sallıyorum oğlum. Bende mi sıkıntı var acaba ya? Scarlett'e de bir şey demiştim. Yok, Scarlett hiç canlı yayında şey yapmadım. İzlanda'da bir... Aha.
İzlanda'da o da vardı. Ya beni niye flameliyorsun <laughs> falan diye şey yapmıştım. Şakasını tabii de. Komik olay oldu ya. Vallahi. Ay ay. Hayat zor arkadaşlar. <laughs> Scarlett bu sana gelsin. It's for you man. It's for you. Sen... Okey. Alacağım bunu. Nice. Güzel güzel.
Gördüm mü abi yazdığını? Randuin 600 gold yaklaştık.
Tamam Randuin'e.
Ne demiş? Randuin 600 gold'a yaklaştık mı dedi. <laughs> Yani bu arada bak şöyle bir şey var.
Evet.
Misconception şurada başlıyor. Ben Randuin'e kötü diyenlere çok şey değildim yani. Öyle bir şeyler dedim ama yanlış yani. Mesela Scarlett de Randuin'e kötü dedi.
Evet.
Saygı duyuyorum abi. Ama oyunu Randuin Bak oyunu Randuin kaybettirdi demek de 50 dakika süren bir oyunda ve benim iyi oynadığım bir oyunda şey çok ayrı yani.
Abi o item zaten tartışılır, evet.
Ben hala düşünüyorum. Ben emin değilim bak. Gerçekten. Hani maçı da izledim sonra. Bloodthirster mı Randuin mi? Ben hala emin değilim. Bence hiçbir fight değiştirmiyordu. Fight'ları çünkü yanlış oynadık. Çok hızlı oynadık. Fight'ların oyunun şekli kötü. Belki onu bir ara analiz yaparız yani. AD carry rolü çünkü hani tek başınıza oturup böyle sağa sola vurabileceğiniz bir şey değil ki yani. Öyle olmuyor ne yazık ki. Hiçbir rol öyle değil. Takım oyunu yapmak gerekiyor. Kötü de olabilir. Belki Bloodthirster daha iyidir ama hani şu kadar kötü değildir mesela. O oyunu kaybettirecek kadar kötü olma ihtimali yok yani. Tartışılır bir konu. Bloodthirster da nispeten çünkü şey bir eşya. Benim alma sebebini de açıklayayım. Hani bir kere Lucian ve Draven vardı. Bu ikisine karşı Lucian Assassin gibiydi. Draven da öyle. Bunların beni tek atma ihtimalini sıfıra indiriyoruz. Üstüne asıl en büyük tehdit Diana ve Gwen. Zaten Wit's End vardı. Ama HP de lazımdı. Aslında Randuin alarak HP yani armor eşyası değil sırf Randuin. Bu can değeriyle de ekstra bir hani onlara karşı da şey oluyordu. Onlara karşı da bir defansif eşyaydı yani. İki taraflı da. Fightlarda kolay kolay ölmüyordum. Sadece işte yanlış oynanan yerler var bence. Hani sen mesela izledim böyle bir iki kere diyorsun, aa bu demiş vurmuyor falan. Okey de hani yapacak bir şey yok. Kendi yani onu belirtmek istiyorsun çünkü belirteceksin yani. Belirtilmeli mi? Belirtilmeli de yanlış olduğunu düşünüyorsan. Tabii ki.
Ama olay bambaşka bir olay benim açımdan. Should I go Randuin? I need... What? <laughs> Bu nereden biliyor? Go Randuin. But maybe we can't win the game then.
What?
Oğlum yabancılar <laughs> nereden biliyor? Yabancı mı bu adam? What?
Polonyalı.
Polonyalı bu adam, evet, yabancı bu adam. Olaydan haberi olması çok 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 zor bir ihtimal bence.
İmkansız.
Random denk geldi değil mi?
I think Randy wins games. <laughs> Aa, Fatih Can söylemiş. Fatih Can da Polonyalı ya. Ben Polonyaca falan biliyorum. Lehçe.
Fatih Can'la alakalı. Aa. Okey, tamam.
Lehçe biliyor.
Tamam, şimdi olay çözüldü.
<laughs> O söyledi her şeyi.
Ah be. Ben de böyle bayağı komik bir şey olacağını bekliyordum.
Ben de ya. Keşke adam hiç söylemeseydi Fatih.
Ya böyle random falan bir şey olsaydı da çok saçma yani inanamadım zaten, fazla random olacaktı.
Siz likledi ya beni.
Aha Fatih Can. Kanka niye trollüyorsun sen? Ama bayağı komikti ya. Güldük yani. Güzeldi güzeldi.
<laughs> Merak ettim, tepkiniz nasıl olacak diye.
Nasıl bekliyordun?
Yok, gülmenizi bekliyordum zaten.
Güzeldi ya. <laughs> Bir de pingliyor ya benim, biz rounding good here diyor. Pingliyor. Çok iyi ya. It's also trolling. Bu oyun iyiydi ya. Bunu video yap.